Ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra e, sahabelere biliyorsunuz bir kısım şeyler, eleştiriler getiriyor. Yani Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali arasında bir e, çatışma var. Bir kısım Hazreti Muaviye'nin adını hiç anmıyor. Bir kısım o da e, Resulullah'ın ashabındandı. Kötü yorum yapmak olmaz, bizim bize yakışmaz diyor. Ve her mezhepte farklı bir yorum getiriyor. Siz bu e, olaya nasıl bakıyorsunuz veya nasıl bakmak gerekir Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali arasındaki çatışmaya?
Yani bu şimdi şeyi mi soruyorsun? Muhammed, Nebi Aleyhisselam hemen ölümü akabindeki şeyi sormuyorsun sen.
Yok, evet.
Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki şeyi soruyorsun.
Evet.
Ya abi şöyle, biz şimdi e, bu tarihi meselelerde taraftarlığı seviyoruz. E, yapmadığın zaman da iki taraftan da dayak yediğin süper konular. Ben o yüzden tarih konuşmayı sevmiyorum. Şimdi mevzuyu tahayyül et zihninde. Hazreti Osman evi muhasara altına alınmış ve öldürülmüş. Sen Şam'dasın. Muaviye'sin. Ne düşünürsün?
Yani ben de yorum yapmaya korkuyorum <laughs> biraz da.
Hayır hayır bak şimdi anakronik anladığınız şey yap diye söylüyorum. Sen bu haberi böyle almazsın. Hazreti Osman öldürüldü diye bir haber almazsın. Şam'da Muaviye ise. Bu haberi şöyle alırsın. Hazreti Osman öldürüldü, Hazreti Ali yerine halife oldu. Bu haber sana böyle gelir. Çünkü mesafeyi düşün. Sen ne düşünürsün? Hazreti Ali'nin parmağı var mı?
Evet.
Bir. Orada isyancılar var. Değil mi? İsyancılar var. Acaba isyancıları Hazreti Ali kışkırttı mı diye düşünürsün. Yani Şam'daki Muaviye olduğunu düşünüyorum sadece. Bunları düşünürsün yani bir siyaset adamıysan. Herkes de düşünür. İşte siyaset insanları şeyi düşünmez yani böyle ponçik kalpli düşünemezler zaten. Elenirler doğal dünyada. Hazreti Ali'nin yerine koy kendini. Hazreti Osman'ın evi muhasara altında, bir grup adam dışarıdan gelmiş. Hazreti Osman'ı şehit etmişler. Hala oradalar. Ne yapacakları belli değil. Ve sana hilafet te- teklif ediyorlar. Kabul et, sana beyat edeceğiz. Kabul eder misin?
Yani mecburen.
Edersin. Edersin. Mevzu uzar. Yani buradan bu yanlış anlaşılmadan konu uzar. Uzaması çok anormal de değildir. Yani bunun background'u da hiç yoktur da demiyorum. Kabile background'u da vardır tabii ki. Ama bu mevzu olmuş bitmiş. Hani bu şeyin hoşuma giden bir sözü var. Allah'ın diyor elim, elimizi bulaştırmadığı kana niye dilimizi bulaştıralım?
Evet.
Olmuş bitmiş. Ha şeye sorarsan yani konunun genel Ehl-i Sünnet camia içerisindeki ele alınışına bakarsan geneli, yani genel dediler hatta ben istisnasını da çok bilmiyorum. Yani herkes Hazreti Ali'nin haklı olduğunda hemfikir. Ama sahabeye dil uzatılmasından da rahatsızlar. Hani şey diye bilinir, söylenir meşhur e, il en Yezid velen tezid diye. Hani Yezid'e söyleyeceğini söyle, Muaviye'ye gitme. Çünkü oraya gittiğin zaman sahabeyi kapıyı zorlamış oluyorsun. Sahabe biraz korunması önemli bir grup. Sahabe topluluğu. Neden önemli? Kur'an'ı öğrendiğin kişiler onlar. Hadisleri öğrendiğin kişiler onlar. O yüzden burada bir aslında şey var. Çerçeve çizme çabası var ve bunu tartışmanın bize ne faydası var?
Evet.
Ya buradan çıkarılan şöyle söyleyeyim sana. Çıkarımların yüzde doksan dokuzu yanlış. Yani bu kavgadan yapılan çıkarımlar var ya, yüzde doksan dokuzu yanlış. İşte Emevi dini uyduruldu, hadisler şöyle oldu falan. Bunun hepsi yanlış. Önemli olan bunun bize çıkarımsal olarak bir sonucu var mı? Yani biz oturup burada magazin yapma gibi bir derdimiz yok ki. Ne kazanırım yani ben? Hiçbir şey kazanmam yani. Boş bir şey olarak görürüm, meşgale olarak görürüm. Bu konuyu böyle duygusal bir saplantı haline çok insan çeviriyor. Sonuçlarına odaklanırsın.
Eyvallah. Teşekkürler hocam.